İnternet üzerinden ve yüz seksen ikiden randevu alıp da gelmeyen vatandaşlar için Sağlık Bakanlığı yeni bir uygulama başlattı. Randevusunu alıp da gelmeyen hastalar on beş gün boyunca randevu alamayacaklar. Bu kararı Aydın'da vatandaşlara sorduk, işte cevaplar. Hastaneden randevu mu aldın?
Evet.
Ee, peki aldığın randevulara zamanında gidebiliyor musun? Gidiyor musun?
İlk defa aldım, gittim, geldim. seksen ikide aldık.
yüz seksen ikiden aldım. Peki e, randevusuna gelmeyenler senin için bir sıkıntı yaratıyor mu burada sıra beklerken?
E tabii yaratır, yaratır. Benim için sıkıntı gelmesem dahi başkaları için yaratır.
Ya sık sıkıntı oluyor tabii şimdi. Başkaları eee, o gün işi olur veya yaşlı olur. Bile eee, bilemez yani. Aktarmayı bilemez veya basma şey telefon kullanmayı bilemez. Onlar için mağduriyet olur yani sonuçta.
Peki sence randevu alıp on beş gün gelmeyenler için yeni bir karar çıktı
Doğru, doğru değil, doğru değil. Doğru bir karar değil o. Eee, onu o şekilde yapacaklarına mesela yapacaklarına yaş, yaşlılara öncülük gene eski nasıl tanıyorlardı? Aynı şekilde yapsınlar. Çoğu zaten gelmeyenlerin çoğu yaşlı insanlar. Gençlerden yok yani.
konuda.
Şimdi randevu alınca e, bir gün önceden akşam üzeri veya gündüz aranıyoruz yüz seksen ikiden. Diyorlar ki randevuya gelecek misiniz? Gel, gelir gelecekseniz bire basın, gelmeyecekseniz ikiye basın diye. Ama çoğumuz telefon kullanmayı bilmiyoruz, ben de dahil. Yani basamayabiliyorum. Randevuya geleceğim ama basamayabiliyorum bire veya ikiye. O konuda kaybedersem randevumu üzülürüm. Çünkü geliyorum burada. İptal edilirse o da yanlış olur. Ama e, şimdi çoğu insan telefon kullanıyor ama e, bizler kullanmasını pek bilmiyoruz şimdiki teknoloji telefonlarını. Onun için e, yani öyle bir şey olmaması gerekiyor. Birilerinin yardımcı olması gerekiyor o konuda. Tele, e, mesela randevu alanların. Onlar yardımcı olsalar bilemeyenlere, yaşlılara, gözü görmeyen, kulağı duymayanlara daha iyi olur bence.
Peki internet üzerinden randevu almak ya da telefonla randevu almak daha mı kolay, yoksa buraya gelip burada bekleyerek randevu almak mı daha kolay?
Valla çoğunlukla biz e, yani sabah erken gidiyoruz hastaneye. Hemşirelerden ya da oradan almaya çalışıyoruz. Öyle alınca o gün için alabiliyoruz yani geç de olsa. Ama diğer türlü e, mesela on beş yirmi gün sonraya gün verebiliyorlar. O da e, şimdi ağrısı sızısı olan bizim gibi altmış beş yaşın üstünde olanlar için problem oluyor. Beklemek e, zor yani. O an e, yani o gün içinde veya ertesi gün doktora gitmemiz gerekiyor. Ama on beş gün sonra beklemek e, bizim için sıkıntı. Hani ağrısı sızısı olmayan bir hafif bir rahatsızlığı olan için iyi yani bekleyebilir. Ama diğer rahatsızlığı olanlar için bence kötü bir durum.
Ama mecburen beklemek zorunda kalıyoruz. Bekleyemeyeceksek gidiyoruz artık erken hastaneye, oradan randevu almaya çalışıyoruz.
Vallahi çok yanlış yapıyorlar o, o hususta yani. Biz asla, biz e, randevumuzu aldık. Gelemediğimiz için iptal ettik ve tekrar randevu aldık. Şimdi şu anda buradayız. Vallahi e, on beş günde fazla bence. E, başkalarının hakkına geçiliyor. O da biraz fazla bence. <laughs> Ya bir şey oldu, <laughs> gelmesi gerekiyor. E, çok fazla bence o on beş günde. Bir hafta falan olsa belki.
İnternetten mi aldın randevunu?
İnternetten aldım.
Peki her randevuna geliyor musun?
Geliyorum.
Peki randevusuna gelmeyenler için neler söylersin?
Ya randevu muhakkak gelmeleri lazım herkesin. Yani randevu eğer gelemiyorsa arasın tekrardan, ben iptal etmek istiyorum. Ee, birkaç gün sonra alayım. Yani diyebilir yani. Bunu açık açık söylemeli. Ama gelip de alıp da yani haftalarca o randevu gelmemek olmaz.
Başkasını engellemesin.
Başka hastayı engellemesin yani.
Şimdi yeni bir uygulama başladı. Ee, randevusunu alıp da iptal etmeyenler on beş gün boyunca randevu alamayacaklar.
Evet.
Sen bu kararı nasıl değerlendirirsin?
Aslında güzel güzel bir şey de ama yanlış da yani.
E, bu randevu misal alıyor, on beş gün gecikme yapıyorlar. E, gecikme yapıyorlar. Bence yanlış. Madem tamam gelen e, gelecek olan hastayı niye düşünmüyorlar? Randevu aldıysan randevuna gitmen lazım. Bildirmen lazım. Ondan sonra on beş gün randevunun ertelenmesi diyor değil mi? Sağlık Bakanlığı'ndan. Haklı konusunda haklı. Bakanlığımız haklı yani. E, randevu alıp da gitmediği zaman hiç o zaman randevu alma. E, karşı tarafı da hiç engelleme yani. Hani ko, e, Sağlık Bakanlığı bu konuda haklı yani. Hani bence güzel bir şey. Hani gecik, geciktirmesinler. Madem randevu aldılar, randevu zamanında gitsinler yani. Anlatabiliyor muyum? Madem gitmeyeceksin, randevu alma. İşte rahatsızlık da vermiyor.
Ö- öbür e, gelecek olan hastaların önüne engel koymasınlar. Onlar da iptal ettirsinler yani. Gelemeyeceklerini iptal ettirsinler. Yani gelemeyebilirler ama iptal edip o hastaların hakkını yemesinler.